Çanakkale bölgesinde de böyle bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Çanakkale, Çan, Lapseki, Bayramiç arasında kırsal bölgede büyük baş hayvan yetiştiricilikleri genellikle salma hayvan denilen yöntemle yörenin tescilli sığır çeşidi olan yörük hayvanları yetiştirilmektedir. Bu bölgede yıllardır hayvan üreticilerinin ve kasapların talebi bulunmaktadır. Bu bölgeye organik ve konvansiyonel entegre mezbaha ve hayvan pazarı yapılmasına uygun olduğunu düşünüyoruz. Projeye uygun yerler mevcut. Örnek olarak Kayadere Muhtarlığı'nın Çeyder Çayı'nın kenarında Çan yoluna cepheli dokuz dönüm bir arazisi mevcut. Ayrıca projeye Borsa Başkanı Abdullah Deniz ve Ziraat Odası Başkanı İsmail Kaya destek ve yardımcı olacaklarını beyan etmişlerdir. Ayrıca Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı e, G M K üyesi Selçuk Semizoğlu da destek ve yardımcı olacağını beyan etmiştir. Ayrıca Sayın e, Belediye Başkanımız Ülgür Gökhan e, ve G M K üyesi destek ve yardımcı olacağını beyan etmiştir. İlgili paydaşların katılımı ile bu projeye uygun e, bu projeyi hayata geçirilmesini yönünde il, il özel idarenin öncülük etmesini yöreye büyük katkı sağlayacağına inancındayım. Bu önerimi meclisin takdirine sunuyorum.